Herkese merhaba. Bu bölüme başlamadan önce, yani ileri işlemler ve iş hayatı uygulamaları bölümüne başlamadan önce bu bölümle ilgili bazı bilgiler vermem gerekiyor. Bu bölümü siz eğitim parçası olarak görmeyin lütfen. Burada sadece çözüm üretiyoruz. Bazı şeyleri nasıl çözeceğiniz, karmaşık işlemleri nasıl çözeceğinizden söz ediyorum. Burada bir yandan evet bazı bilgileri veriyoruz, nasıl yapılacağından söz ediyoruz. Fakat mesela şuradaki örnekte Excel'de binlerce kişiye mail atma. Bu kod yazarak yapılan bir şeydir. Yani normal Excel'in bir içerisinde bir konu değildir. Bunu kod yazarak yapıyoruz. Ama zaten bir eğitim alanı ikinci ücretsiz olduğu için Excel makro eğitimini ücretsiz alarak zaten buradakileri nasıl yapılabileceğini göreceksiniz. Fakat burada dediğim gibi bu bir Excel eğitiminin parçası olmaktan çıkmış olup sadece bana gelen sorulara çözüm üretmek amacıyla yapılmıştır. O yüzden mesela işte binlerce kişinin adını klasör kullanmadan işte klasördeki isimleri değiştirmek, işte yüzlerce dosyayı değiştirmek, yüzlerce kişiye mail atmak, yüzlerce kişiye WhatsApp mesajı atmak gibi şeyler günlük e, bildiğiniz Excel'de yapılabilen şeyler değildir. Buradaki amacım tamamen bana sorulmuş olan soruları çözümler üretmek. Yani siz burada mesela hakikaten de e, çok fazla mesaj atmanız gerekebilir. Evet, burada bunu nasıl yapacağınızı hazır bir dosyayla anlatıyoruz. Yine merak ediyorsanız Excel makro eğitimimizi ücretsiz alıp bunun nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Veya şu işlemler, bütün bu işlemlerin, yani daha doğrusu çoğunu bu şekilde yapabilirsiniz. Yine sorularınız olursa ve bunlarla ilgili önemli görürsem, yani herkesin bilmesi gerektiğini düşünürsem, ki zaten bütün sorulara cevap veriyorum. Fakat bunu herkesin genel olarak bilmesi gereken bir soru olarak düşünürsem bunun çözümünü yine bu bölüme eklemiş olacağım. Yani sizden gelen bütün sorulara cevap veriyorum. Fakat herkesi ilgilendiren bir konu olduğunu düşünürsem yine bu bölüme eklemiş olacağım. Eğitimimiz tamamen dinamiktir, hala devam ediyor. Yani bırakıp e, gitmedik. Her zaman yeni yeni videolarda eklemiş olacağız arkadaşlar.